Evet. Panelimiz tamir olmuş. Beyler, Ergün abinin yanına geldim. Manta'nın yanına. Durum gerçekten çok karışık. Ergün abi arabaya yeni bir proje üretmek zorunda kaldı. Ergün abi seni dinliyoruz abi. Bir anlatalım abicim. Durum nedir?
Evet, evet. Az önce de değindiğimiz gibi buralar biraz
Bunun içine kum dolmuş.
korozyona uğramış. Korozyona uğradığı için buraları tekrar yeni sacdan büküp büküp sağlam bir şekilde yapacağız. Şuralar aynen göründüğü gibi korozyona uğramış.
Abi bunun içine kum nereden girmiş? Ben anlamadım. Bu kumlamacının kumu mu acaba?
Evet, evet, toprak.
Toprak girmiş değil mi?
Toprak, toprak. Toprak dolmuş buralara. O da nemle beraber buraları çürütmüş.
Çürütmüş.
Aynı şekilde alt tarafa geldik.
Abi şimdi aşağı... Evet.
Alt tarafa geldik. Bu şase burada gelmiş, bitmiş. Ama biz bunu buraya devam ettireceğiz ki birbirlerinden destek alsınlar. Taban sacımız daha sağlam olsun. Araba omurgası yerine gelsin. Ayrıyetten maşbelin içine sağlam tekrar takviye koymamız lazım boydan boya. Ki bura kapıyı tuttuğu için daha sağlam olsun.
Güçlü olması lazım.
Daha güçlü olsun. Evet.
Peki abi şu önden gelen şu şase kolu var ya, şu ön taraftan gelen.
Evet, aynen.
Onda eğiklikler var. Onu yenileyeceğiz mi?
Onu yenileyeceğiz. Bunu komple buradan atacağız. Artık onları ileride çektiğimiz zaman koyarız. Komple boydan boya deve boynu dediğimiz yerden arkaya kadar yenileyeceğiz. Bunu yenileyeceğiz.
Peki abi şey diyeceğim. Mesela biz bu şaseleri çıkarttığımızda arabanın gönyesi bozulur mu?
Evet. Arabanın dengesi bozulacak. Onu tekrar biz gönyesine getireceğiz.
Peki bunun bozulmaması için bir şey yapabileceğiz mi?
Bozulmamak için bir şey yapmayacağız.
Hani içeriden bir arabayı dengede dursun diye bir şeyler falan kaynatılıyor. Çapraz bir şeyler falan yapacağız mı ona?
Tabii yapacağız. Önce şimdi pompayla gönyeye getireceğiz bunu. Gönyeye getirdikten sonra profil kaynatacağız boydan boya. Profil bunu dengede tutacak. En son tabana yapacağız. Kaynatacağız. Ondan sonra profilimizi alacağız. Profil bunu dengede tutacak.
Şu karşılara da şu altta aldığımız sacları mı koyacağız abi?
Aynen. Bunları böyle kesip şurasını sol tarafa koyacağız. Üstünü karşı tarafa. Bunları o şekilde değerlendireceğiz. Çünkü onların yeni parçaları yok.
Şu diğer parçalar çamurluk içleri mi?
Onlar da çamurluk işleri. Bunlar da Arka çamurluğun işleri. Bu kendi parçaları değil ama biz onları oraya alıştıracağız. Bunlar buranın içine koyacağız. Aynen, bunları oraya koyacağız.
Evet abi. Oraya göre düzenleyeceğiz yani bunu.
Oraya göre bunu uyarlayacağız. Aynen.
Şu an eksiğimiz nedir abi?
Uyarlayacağız.
Şu ay sacından mı bulmamız gerekiyor?
Evet. Büyük ay sacından.
Büyük ay sacı.
Büyük ay sacından.
Ben bir şu otondaki arkadaşımı bir arayayım abi. Şimdi Emek Oto'dan 3 tane ay sacı bulduk. 150 liradan bu ay sacını aldık. 200 liraya da şu büyük ay sacını aldık.
Ver birini bana.
Ergün abi de buraya daha önceden parça almıştı. Ergün abinin aldığı parçalar da şunlar. Şu parçayı Ergün abi 300'e almış. Ergün abi şunları kaça aldık?
115 lira.
115 lirada bunları almış. Yani toplam bugün harcadığımız para 300 bu, 210'un aynısı 500, 200 bunlar 700, 230 da bunlar 930 lira. Bugün yine 1000 liralık olduk.
Evet.
Tamam. Şimdi ben gidebilir miyim abi?
Tabii.
Tamam, teşekkür ediyorum. Ahmet abinin yanına gidiyorum. Bir plaka sac alıyoruz. 1 milim sac alıyoruz.
Aynen, bize bıraksın.
Bırakıyor. Bir de bunu maç bilelim.
Geldiğinde onların ölçülerini hazırlayalım beraber.
Ha.
Onların bize şasenin devamlarını bize bükecek.
İçi basılıyor. Tamam abi, tamam.
Tamam. Ahmet Usta bunları yapacak.
Ben gidiyorum o zaman.
Tamam.
Görüşürüz abi.
Tamam, görüşürüz.
Ergün abi bir şeyler yapıyor. Oo.
Hoş geldin İsmail. Ne haber İsmail?
Hoş bulduk abi.
Ne var ya?
Kaynatıyorsun.
Kaynatmaya devam ediyoruz. Aynen. Kaldığımız yerden devam.
Abi.
Bak o parçayı oraya kestik, oraya koyduk.
Ha şeyi mi yaptın?
O parçayı oraya alıştırıyoruz.
Şu aysacı dediğini. İyi abi, çok güzel olmuş.
Onu oraya yapıyoruz.
Aynı kendi şeklinde gibi. Dur bakayım, şu içeriden bakayım.
İçeride bak. Aynen.
Evet, güzel. Çok güzel. Bir içine bir gireyim bakayım şunun.
Evet, yapıyoruz İsmail. Yapıyoruz.
Alttan şöyle bir.
Hallediyoruz.
Ya başıma bir şey getirmem inşallah.
Kafamı vurma.
Heh. Buradan daha güzel oldu.
Heh. Tamam. Bak oraları yapacağız. Yanındakileri yapacağız. Onları elimizde ayarlayıp da yapacağız kenarlarını. Bak akünün sacını
Akünün sacını bükmüşsün ama ben aküyü bagaja kaldıracağım. Neyse yine de kalsın. Orijinal dursun.
hallediyoruz.
Abi çok güzel olmuş be.
Oraya yaz sen, oraya yaz oraya.
Buraya bir sac koymuş Ergun abi. O akünün sacını yapmış. Şu dediği ay sacını oraya koymuş. Bunu alıştıracak yalnız. Ha. Şuradaki nasıl? Anam sırtı. Anam. Bunlar biraz yapmış.
Bak akünün sacını ayarladık buraya. Kenarlarını büktük. Şuraya koyduk. Şurada parçamız var. Oraya koyacağız.
Evet abicim.
Onları elimizde oraya uyarlıyoruz. Argon kaynağıyla olsa biraz daha kolay olur ama argon kaynağı punta punta olur.
Evet.
Komple kaynak olmaz argon kaynağında. Ustalar öyle yapıyorlar. Punta punta yapıp silikon çekiyorlar. Biz onu yapmayacağız.
Evet.
Silikon çekme olmaz. Komple kaynayacak parçalarımız. Arkadaşlarımız onu da görsünler. Oraya da yaz.
Abi
O arkadaşlar giderken biz geliyorduk.
nasıl abi anlamadım.
Onu da yaz oraya o şekilde.
Nereye yazayım abi? Ne diyordun?
Onlar giderken biz geliyorduk.
Ha şu şey tavsiyeler konusunda mı?
He, ayarlama konusu. Neymiş?
Ha.
Gönya'ya getireceklermiş de yoksa olmazmış da bilmem neymiş de.
Şu an geldi mi gönye? Ne diyorsun? Bu koyduğumuz şey o işe mi yarıyor?
Aynen aynen. Pompaya vurduk. Kapıyı kaldırdık.
Evet.
Gönyesine getirdik. Ondan sonra da bunu buraya kaynattık. Kapı kesinlikle şu anda aşağı düşmez.
Aşağı düşmesin.
Bu şekilde de çürüklerimizi yapacağız.
Ha.
Taban sacını koyacağız. Araba o şekilde zırh gibi kalacak.
Evet abi, bunların üstünden geçeceğiz tabii değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu daha başlangıç diyorsun.
Onları şimdi saclar yerine oturtturduk, puntaladık.
Evet abi.
Tek tek hepsini birden komple kaynatacağız.
Evet abi, evet.
Şimdi bu araba önden darbe aldığı için şuralar kırılmış.
Darbe almış mı önden?
Tabii buralar kırılmış. Buralar bu kadar şiş olmaz.
Ha, ha, Allah Allah.
Karşıdan pompa vuracağız buraya.
Evet.
Karşıdan pompa vurup açacağız. Açtığımız vaziyette buraları düzelteceğiz. Ondan sonra pompa varken taban sacını koyacağız.
Anladım. Anladım abi.
Aşama aşama olacak.
Peki.
Önden darbe alınca buralar şişmiş.
O zaman sert vurmuş o zaman.
Katlanmış. Katlanmış, iyi vurmuş.
Peki şimdi Ahmet abi bundan ölçüyü alırken bu bozuk haliyle ölçüyü aldıysa ha pay bıraktı.
O fazla fazla koydu. Ben ona dedim fazla fazla koy.
Ha sen tembihledin.
Tabii payını bırak dedim. Aynen Ahmet Usta bize fazla fazla yapmış.
İyi abi.
Ahmet Ustam bize bir gelmesi lazım.
Çağıralım. Buraları da kesmişsin.
Ahmet Ustam şuraları yapacak.
Tamam.
Buraları üst üste üst üste koymuşlar. Hep onları kestik kestik attık.
Şu parçanın devamını dedim ya. Şu buraya kadar gelecek.
Evet. Tamam.
Şuradan da buraya koyalım ki sağlam olsun.
Birleştirelim. Birbirini desteklesin.
Destek olsun.
Bunu nasıl üst üste yapmışlar?
Onu üst üste koymuş. Hiç alttan pisliğini kesmeden koymuş.
Ha, şuraya bir şey koymuş.
Tekrar koymuş. Bak şuradan 3 tane saç çıktı.
3 parça.
3 parça. Hepsini kestik, temizledik.
Vay be.
Kanser yani. Kanseri temizlemeyince ne olur? Olmaz. Yine kanser olur.
Olmaz. Yine kanser olur.
Kanseri temizleyeceğiz.
Anladım abi, anladım.
Evet. Böyle aşama aşama gideceğiz. İnşallah tertemiz olacak.
Şunun altından ben bir çıkayım. Şimdi.
Bak. Bura var ya. Şöyle bak, çek burayı.
Ha, ölçüye göre ayarladım.
Kapı bunun üstüne geliyordu. Pompayı vurduk. Arayı açtık. O şekilde profili kaynattık. O şekilde sağlamlayacağız taban sacını.
Anladım abicim.
Şaseleri, taban sacını bu şekilde yapacağız.
Bu da şey mi? Tüfek sacı mı?
Tabii.
Onu da hemen şuralarını düzeltmişsin.
Oraları düzelteceğiz. Şuraya tekrar şöyle profilin devamını koyacağız. Bu da bunu takviyeleyecek.
Evet abi.
Şu parça olduğu gibi buraya önce altını koyacağız.
Evet.
Ondan sonra üstüne şasesini koyacağız. Sağlamlanacak.
Çok güzel abi. Bir de şu şeye bakayım.
Bir de oraya bak, akü yeri.
Oo, çok güzel olmuş.
O hiç yoktu.
Evet, bu yoktu.
O hiç yoktu. Kestik kestik attık. Parçalar zaten aşağıda. Kendi parçalar aşağıda. Onları da çekebilirsin bak. Hep korozyona uğramış, çürümüş parçalarımız, üstüne çıkanlar.
Üstünden çıkanlar. Anladım abi. Ben seni abi lafa tutmayayım.
Onlar da
Lafa tutmayayım.
heh.
Sen işine devam et abi. Ben seni lafa tutmayayım.
Tamam. Burayı biraz çekişleyelim.
Çekişleyelim abi.
Burayı çekişleyelim. Kaynağımızı şuraya koyalım.
Şu senin çekicin.
Ama kaynağı unutma.
Kaynağı unutmuyorum.
Tamam. Makine yakma.
This is the future.
Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. This is the future. Evolution.
O sacı oraya sabitliyor musun abi?
Şu anda yaptığım işlem bu sacı gizli punta dediğimiz puntayla alt gövdeye sağlamlıyorum. Neden? Birbirinden destek alsın diye.
Gizli punta.
Gizli punta. Orijinalinde zaten bunlar var. Biz de elimizden geldiği kadar orijinaline uyduruyoruz.
Orijinalinin aynısını yapmaya çalışıyoruz. Gizli punta.
Ne yapmışlar abi oraya?
Buraya bir sözde takviye yapmışlar. Sözde parça koymuşlar ama biz onu tekrar atacağız. Hala şu anda da açayım ben orayı. Şu anda da açıyorum.
Ne yapacağız abi oraya?
Oraya yeni sacdan güzelce parçamızı koyacağız. Ekleme yapacağız. Buraya kötü bir parça koymuşlar. Bu buraya olmaz. Olmaz. Böyle bir ustalık, işçilik olmaz.
Aslında arkasında parça varmış ama orayı kesmeden üstüne kapatıvermiş değil mi?
Kesmeden aynen üstüne yalandan koymuşlar. İşte öyle bir işçilik olmaz.
Olmaz abi, doğru diyorsun.
Olmaz, öyle bir işçilik olmaz. Biz onu yapmayacağız. Biz onu yapmayacağız. Üstüne yalandan bir şey koymuş. Biz buna karşıdan pompayı vuracağız.
Evet abi.
Karşıdan pompayı vuracağız. Bunu bir gönyesine getireceğiz. Aynen bunun gibi.
Hı hı.
Gönyesine getireceğiz. Buraların potlukları gidecek. Önden darbe aldığı için buralar potluk yapmış.
Oranın şişiklerini alacağız.
Şişlikleri alacağız, düzelteceğiz. Ondan sonra pompayı indireceğiz. Gönyesine gelmeden olmaz. Evet. Temizlemeyince buralarda düzgün bir kaynak olmaz.
O da uydurma bir şeye benziyor ya.
Bu kendi sacı.
Kendi sacı mı?
Bu kendi sacı da zayıflamış. Zaman içinde zayıflamış. Bu kendi sacı.
Manta için taban sacının destek parçalarını Ahmet abi yapmış. Bunları da aldık getirdik. Ergün abim de bunları koy. Bir bak abi, ne diyorsun? İstediğin gibi olmuş mu?
Ahmet Ustam yapmış mı?
Ya onu yapma.
Tamam.
İşte senin istediğin gibi oldu mu? Önemli olan o. O yapar.
Yapmış, yapmış. Yapmış. Bak bize taban sacını kumparadık.
Taban sacını koydun mu?
Koymuş. Taban sacını pumpaladık biz de.
İyi, çok güzel. Biraz şu ışığı açalım şöyle.
Işığı açalım.
Aç abi ışığı arka.
Işık hemen açıldı.
Ha? Aa, evet abicim.
Bak pompayı vurduk.
Tamam abi. Ha, şurayı da açmışsın.
Pompayı vurduk.
Evet abi, çok güzel olmuş.
Çünkü buralar hep önden darbe aldığı için buralar hep kırılmış.
Evet, şurayı da yapmışsın.
Heh, aynen oraların çürüklerini hallettik.
Tamam abi, çok güzel.
Kaloriferin yerini çürüğünü yaptık.
Tamam abi.
O şekilde de ölçerek puntaladık.
Devam ediyoruz diyorsun.
Aynen.
Tamam abi.
Ve çalışmamız devam ediyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Biz seni bekledik ama gelmedi.
Abi vallahi araba yolda kalmış, onunla uğraştım. Şu parça da şuraya mı gelecek abi? Bu parça buranın mı?
O parça oraya gelecek.
Ama ve lakin bunu yanlış mı kesmiş, yapmış, ne yapmış?
Yok, güzel kesmiş.
Ama
Geri kalan bizde.
bu parça mı?
Tabii geri kalan bizde.
Nasıl yapacağız orayı?
Buradan keseceğiz.
Ha, onu oraya.
Dokunan yerini ta buraya gelecek. Ondan sonra bunu buraya montalayacağız. Bundan iki tane demiştim. Aynen iki tane yapmış.
İki tane. İki tane, evet.
Ahmet Usta'nın eline sağlık.
Taban sacını hallettik, ondan sonra İsmail geliyor.
Hacı abi saatler olsun.
Evet.
<laughs> Sağ ol.
Bunlar da şase.
Abi hoş geldin.
Bunlar da şasemiz.
Nasılsın? İyi, Allah iyilik sağlık versin.
Abi o nereye koyulacak abi?
İsmail bu şase.
Ya bu şase için biraz güçsüz değil mi ya?
Yok, güçsüz değil.
Bundan şase demiri mi olur ya?
Güçsüz değil, tam.
Bu elle bükemezmişim de
Bükülmez, bükülmez,
Bu
doğru, evet.
bükülmez.
şase değil değil mi? Taban sacını sabitleme.
Ya şey de öyle dedi. Şase demiri değil bu dedi.
Yani şasiyle ilgisi yok bunun.
O sabitleyecek şey dedi.
Taban sacını sabitleme. Oynamasın diye.
Aynen.
Onu nereye koyacağız?
Şase burada. Onu nereye koyacağız? Hemen onun yerinde gösterelim. Çekiyor mu? Orayı kapattık.
Evet abicim.
Heh. Buradan başlayacak.
Ha, evet.
Bunu da şuradan alacağız.
Tamam.
Buradan gelecek ta buraya kadar. Bu.
E peki bu arabanın şasisi hangisi oluyor?
Öndeki. Şase önde. Bu şasenin devamı.
E demek ki o zaman bu da şase.
Şasenin devamı. Tabii bu da şase.
Ama bu ama biraz güçsüz bence ya.
Ama ana şase değil. <clears throat> Yok, güçsüz değil. Yeter bu. Ana şase değil bu. Ana şasemiz orada sağlam.
Bunun içine profil demir mi kaynatsak?
Yok ya, git Allah aşkına.
Abi biraz güçlü olması lazım.
Oğlum ısıttıkça ne olur saca?
Yok yok, güçlü bu yeter.
Öyle mi diyorsun?
Onu zaten komple saca bağlanacak.
Bir milimden ben ona bük dedim. Bir milimden bükmüş. Bir milimden bükmüş. Gayet sağlam.
O mu sağlam?
Tabii.
Ya Tofaş'ın kızı incecik şey ya. Allah Allah.
Ya bu Tofaş değil ya.
Değil ama onun gibi bak bir milimden tutmuş.
Yani alacaktık ya hani Tofaş'ın kılıç sacı dediğimde bulamadık ya orada.
Evet. Ha?
O bunun yarısı kadar kalınlığındaydı. Bu ondan çok kalın.
Ciddi mi diyorsun?
Tabii.
Tabii ya.
Allah Allah.
Aynen.
Bir milim ya.
Ama belki abi şey malzemesi farklıdır.
Onun için büktürdük zaten.
İşte bir milim işte.
Yok yok, sağlam bu.
Yani atıyorum bu bence yumuşak bir malzeme. Çünkü bizim şuna yaptığımız malzeme var mı? Bu bundan sağlam. Bu.
Sağlam canım, ona bakma, o çok, çok sağlam.
Acaba bundan mı büktürsek ki?
O çok sağlam.
Neye?
Bundan şase.
Şasiye. Nasıl oturacak o kaynak yapacaksın?
Bilmiyorum ki onu da artık sen becereceksin.
Esneti bu tutturucuk var oğlum. Onu istediğimiz gibi neler kutalayak o kaynayacak olmaz dedi.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Şu videoyu bir kapatayım.
He.
Burada güzelce kaynatılmış. Ustalar çalışıyor. Kaynak güzel. Kaynak güzel de. Şurada iyi. Ama ve lakin usta ne kadar bu güçlü dese de 1 milim bu. 1 milim. 1 milim de arabanın taban sacı 2 milim. Bana göre zayıf.
1 santim.
1 santim değil 1 milim.
Şey 1 milimlik ha sacdan oldu. Şase.
Kestiğimiz kaçtı?
He? İlk önce kestin 0,85.
Kestiğimiz kaç? O zaman demek ki onun malzemesi kaliteli bir şey. Ya da çelik midir? Nedir anlamadım. Çünkü bak bu bana zayıf geldi biraz.
İyi de o kaynadı zayıflık gelmez ki ona.
Diyorsun.
Yani tabii canım onun için tam ay bak şunu koyduğu gibi şu kordonu vermedi mi bu sacı oynar. Şunu verdi mi bu oynamaz.
Evet o da öyle söyledi.
Ha, aynen onu da oraya kaynattı mıydı? Taş gibi olacak.
O
Yani sen o araba Allah göstermesin.
bak şöyle söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi arabanın altını mesela vuruyorsun bir yere.
Ha.
Şaseye hiçbir şey olmaz. Bükülmüyorsun. Ama bunu altına az bir şey dokundurayım bu yamulur.
Olmaz canım, ona bir şey olmaz. Yamulmaz.
Yamulur.
Yamulmaz. Buradan da atacağım bağlantı yamulmaz. Zaten onlar onu şey yapacak.
Hayır.
Gel.
Evet.
Kendi şeyine bak. Oyna şu sacı. Gel. Şuradaki sacına bak. Gel. Kendi şeyine al.
Baktım.
Al. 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 Al.
O arabanın kendi sacı mı?
Al. Evet. Orijinal sacı bak ölç. Allah Allah.
Çekil bakayım abi.
Bir milim bak. Al gir de bak. Al. Ne oldu?
Doğru la.
Ha?
Bu bizim yaptığımızdan da inceymiş.
Ya ne oldu? <laughs>
Doğru diyorsun. Evet abi. Evet. Dur vurma ya.
Hani inceydi.
Daha yeni yaptık. Niye vuruyorsun ya?
Ne yenisi? Sabahtan beri onu yaptık. Ondan şunu yaptık. Nereye yeni yaptık?
Ergün abi bunu çok güzel bir şekilde buraya kaynatmış. Hacı abiyle beraber. Hacı abi bana takılma lütfen. Vallahi çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Kemik gibi de olmuş. Tamam ilk başta biraz ince diye şey yapmıştım ama dayanıklı, güzel. Güzel duruyor.
Gevşeteceğim.
Şimdi alt tarafı içinde.
Az bir şey gevşetse yeter oğlum. Fazla şey yapma.
Ha, burayı da kaynatmış. Ya yetişemiyorum ya.
Bir tane gevşetse yeter oğlum bir tane.
Yetişemiyorum. Bu abi bu çok güzel olmuş ya. Güzel. Bunu buradan böyle şu an proje yapıyoruz. Bunu buraya tutturacağız, kaynatacağız, puntalayacağız. Şasenin devamı. Evet abi şuradan. İyi inşallah. Peki abicim. Beyler bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Şunu söylemek istemiyorum ama söylettiriyorsunuz. Ne yapayım abi ya. <laughs> Görüşürüz, Allah'a emanet olun.